İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın askeri yapısının en dikkat çekici unsurlarından biri Waffen S S'ti. Başlangıçta sadece Adolf Hitler'e bağlı küçük bir koruma birliği olarak ortaya çıktı. Ancak savaş ilerledikçe Avrupa'nın farklı bölgelerinden yüz binlerce askerin katılımıyla devasa bir askeri güç haline geldi. Waffen S S hem cephedeki çatışmalarda hem de işgal altındaki bölgelerde farklı görevler üstlenmişti. Askerleri disiplinleri ve sert eğitimleriyle tanınsalar da birçok birim savaş suçu işlemekle de anılmıştı. Bu durum Waffen S S'in tarihsel mirasını tartışmalı bir hale getirmektedir. Savaşın sonuna gelindiğinde Waffen S S milyonlarca askerden oluşan büyük bir yapıya dönüşmüş ancak Almanya'nın yenilgisiyle birlikte dağıtılmıştı. Günümüzde tarihçiler bu yapıyı hem askeri hem de siyasi açıdan inceliyor ve İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık miraslarından biri olarak değerlendiriyor. Peki siz Waffen S S hakkında ne düşünüyorsunuz?